Camii Mimar Sinan'ın ustalık eseri, Edirne'nin sembolü. Cami iki yıl önce başlanan restorasyonla yılların yorgunluğundan kurtarılıyor. Yapının sanat eseri niteliği taşıyan ahşapları da titizlikle onarılıyor. T R T Haber ekibi ahşap restorasyon atölyelerindeki çalışmaları görüntüledi.
Mimar Sinan seksen yaşında inşa etti. Ustalık eserim dedi. Selimiye Camii, Osmanlı Türk mimarlık sanatı kadar dünya mimarlık tarihinin de başyapıtları arasında. Camide iki bin yirmi bir Kasım ayında başlanan restorasyon, Bilim Kurulu gözetiminde yürütülüyor.
Restorasyon kapsamında bugüne kadar caminin dış cephe temizlikleri, dış cephe onarımları, güçlendirme çalışmaları, içlik dışlık imalatları, kurşun imalatları, sıva imalatları tamamlanmış durumdadır. Minare onarımlarımız devam ediyor. İki minaremizin güçlendirme ve restorasyonu tamamladık.
UNESCO Dünya Mirası listesindeki tarihi yapının her santimetresi elden geçiriliyor.
Selimiye Camii'nin yıpranan ahşap kapı ve pencere kanatları için bir atölye kuruldu. Kurulan atölyede yıpranmış olan ahşap yapı elemanları ilk günkü haline döndürülüyor.
Yapının en önemli bileşenlerinden biri olan kündekari kapı ve pencere kepenklerinin atölyelerde çalışmalarının, restorasyon çalışmalarının son aşamasına geldik.
Ustalar çivi kullanmadan kündekari tekniğiyle yapılmış kapıları orijinal hallerine sadık kalarak onarıyor. Her biri dört metre uzunluğunda, iki buçuk metre genişliğindeki kapılar yılların izinden kurtarılıyor. Selimiye Camii'nin bin beş yüz altmış dokuzda başlayan inşaatı bin beş yüz yetmiş beş yılında tamamlandı. Cami, eşsiz mimari özelliklerinin yanı sıra taş, mermer, sedef, çini ve ahşap süslemeleriyle de dikkat çekiyor.
Osmaniye'nin